Düzce Valisi Selçuk Aslan ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İtfaiye Haftası ve İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluşunun üç yüz onuncu yıl dönümü dolayısıyla Düzce Belediyesi İtfaiyesi'ni ziyaret etti. İtfaiye Teşkilatı'nın Burhaniye Mahallesi Çoban mevkiinde modern binasında yapılan ziyarette itfaiye erleriyle bir araya gelen vali ve başkan itfaiye personellerinin haftalarını kutladı.
Gençler nereden? Güzel. Merhaba. Ne haber? İyi misin? Gel bakayım. Hoppa. Şöyle bak bakalım.
Evet Sayın Bakanım.
Sayın Valim. Bak bakalım.
Evet efendim.
Yani altı Şubat asrın felaketi dediğimiz depremde Düzce İtfaiyesi hakikaten e, imkan ve kapasitesinin üzerinde bir özveriyle orada yardımlaşmanın, dayanışmanın, müdahalenin örneğini ortaya koydu. Sayın Bakanım, yani şahsınızda evet,
Sayın Valim, ilk gidenlerden e, şöyleydi. Adana Milletvekili ve eski bir bakanımız beni aradı. Ben yeni geldim dedi. Saat o gün o işte bir, iki gibi falan. Ben yeni geldim Adana'ya dedi. Ama de ilk gördüğüm itfaiye sizin itfaiyeniz dedi. Yani daha önce gitmişti bizim arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Yani Türkiye'de örnek olacak itfaiye teşkilatlarından bir tanesi Düzce İtfaiyesi. Yani bu noktada Sayın Bakanımız başta olmak üzere itfaiye yönetimine ben teşekkür ediyorum. Sizlerin özverisi, bu konudaki istekli ve arzulu çalışması için sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Rabbim bizi her türlü doğal afetlerden ve yangınlardan korusun. Ama hayatın içerisinde bu gerçekliğin var olduğunu bilerek biz de her zaman göreve hazır olacağız. Düzce sıfır bir tüm istasyonlara itfaiye haftanız kutlu olsun.
Yok yok. Başkanları aldırın.
Kazasız belasız günler diliyorum. Görevler sırasında saat olsun diye.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü İtfaiye Haftası'nda minik misafirlerini ağırladı. Minik misafirler kendileri için hazırlanan itfaiyeci kıyafetlerini giyerek baret takan miniklere itfaiye araçları ve ekipmanları hakkında bilgiler verildi. Ardından da itfaiye hortumu ile yangın söndürme tatbikatı yapan çocuklar unutulmaz bir deneyim yaşadı. Ziyaret sonunda İtfaiye Müdürü Beytullah Yılmaz tarafından minik öğrenciler ile özel çocuklara minik itfaiyeci başarı belgesi takdim edildi.
Oldun şimdi?
İtfaiyeci.
İtfaiyeci mi oldun?
Evet.
Mutlu.
Annem bir şey çarpı edecek. Annem bir şey çarpı edecek.
Anne bir şey serbest olur mu?
Yapacağım ben. Gelin bakalım.
Arkaya giden arkadaşlar çağırır mısın benim için? Bak geliyorlar herhalde. Oo.
Verme.
Aynen.
Sen de al.
Müdür Bey, biz Bir Umut Rehabilitasyon Merkezi olarak ziyaretinize geldik. Çocuklarımızın e, meslek merakları vardı. O yüzden itfaiye, polis, jandarma gezilerimiz oldu. İtfaiye olarak sizi de ziyaret etmek istedik. Hem hayırlı olsun demek istedik. O yüzden geldik. Bizi misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Yangına ya.
Cami. Evet.
Caminin üstün.
Caminin üstünde.
O Beratiye Güler.
Senin soyadın neydi? Beratiye.
Güler.
O da Melek.
Düzce Spor ve Bolu Spor ikinci Lig'de bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen futbol sezonunda ayrı gruplarda ligi ikinci sırada bitirerek İzmir'de final müsabakasını oynadı. Bu müsabaka öncesinde o zamanlar Bolu'nun ilçesi olan Düzceli vatandaşlar sahaya kabak koyarak rakip Bolu taraftarlarının moralini bozmak istedi. Fakat müsabaka Boluspor'un üç sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Aradan geçen kırk dört yılın ardından her iki takımda oynayan futbolcular, takımların yöneticileri ve o gün tribünlerde yer alanların bir kısmı Düzce'de buluştu. Bu özel buluşmada hem o gün yaşananlar yad edildi hem de dostluk bağları güçlendirildi.
Çünkü onlardan e, tecrübe edineceksin. Onları dinleyeceksin. Onları
Burada galiba sıradan bir şey var. Hep bizim Düzcelik var. Ben de Düzce'nin eniştesiyim. Eşim, eşim e, Düzceli. Mustafa Öztürk e, rahmetli kayınpederim.
Efendim bundan kırk dört yıl önce e, oynanan bir e, maç var. Bolu Spor, Düzce Spor maçı e, yenen birinci lige yani Süper Lig'e çıkacak. E, gergin bir maç. Çünkü iki şehrin arasında ciddi bir rekabet var. O maç e, üç sıfır Bolu Spor'un galibiyetiyle bitiyor. O maçta çok ilginç bir hikaye var. İşte bu iki şehir arasında şakalaşmalara konu olan bir kabak hikayesi. Kabak, e, Bolu'ların damak tadına çok hitap eden bir e, meyve mi diyeceğiz ona bilmiyorum ama e, e, bir şey, ürün, tarımsal ürün. E, bizim Düzceliler de Bolu'ları bu e, damak zevkinden ötürü Bolu'lara şaka yolu kabakçılar diye e, tabir ediyor. E, dolayısıyla maçın başlamasına beş, beş dakika, yaklaşık on dakika kala bir Düzceli ateşli taraftar santraya o, o, o kabağı koyarak Düzce, e, Bolu'larda bir moral Motivasyon e, düşmesini e, hedefliyor. Fakat maçın sonucu üç sıfır Bolu e, e, galibiyetiyle son, sonlanıyor ve Bolu birinci lige çıkıyor. Dolayısıyla bu haberden kalkışarak, bu haberden hareketle e, bu güzel tesisin sahibi Murat Bey her iki tarafın o sene gerek yönetim kurulunda bulunmuş Düzce Spor ve Bolu Spor, gerek o maçta futbol oynamış ki bir tane abimiz var. O maçta gol atan abimiz de burada şu anda e, Bolu Spor'dan. Ve o maça bizatihi taraftar olarak gitmiş insanlardan oluşan e, müteşekkil bir e, şeyi, şöyle bir e, tabloyu burada e, ortaya koyduk. Bir barış yemeği de denilebilir mi bilmiyorum ama bir dostluk yemeği bence daha güzel bir ifade. E, o vesileyle buradayız. kırk dört yıl sonrasını yad etmek için ve yine zaten iki şehrin arasında her zaman çok güçlü ilişkiler var. Çok köklü akrabalar var, bağlılıklar var. Aynı bağlılıkların ilk günkü şeyiyle, efendime söyleyeyim, heyecanıyla devam ettirilmesi.
Düzce Belediyesi şehir planlama ve projelendirme çalışmalarında önemli bir adım atarak halihazır haritaları kendi imkanlarıyla üretmeye başladı. Belediye bu haritaların oluşturulmasından modern teknolojiden yararlanarak drone kullanmaya başladı. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü envanterine katılan haritacı drone ile hem haritalama süreci kısaldı hem de işlemlerin doğruluğu arttırıldı hem de tasarruf sağlandı.
yedi tane mahallemiz, daha önce de mücavir alanlarımız vardı. O alanlarda da büyüttüğümüz alanlar oldu. Bunlarla beraber bizim tabii hizmet alanımız iyicene genişledi. İmar olarak işi gücümüz de ciddi anlamda arttı. Bu drone ölçümlerimiz için aldık. Ölçümlerdeki işlemlerimizi hızlandırmak için. Hali hazır harita yapımlarında kullanmak için aldık. Drone'un tarama alanı toplamda kırk dakikada iki bin dönüm civarında bir alanı tarayabiliyor. Yani kırk dakikada iki bin dönüm ciddi bir rakam. Çok hassas bir şekilde ölçümlerini yapıyor. beş santimetre hassasiyete kadar hassas, yani o kadar ciddi bir hassasiyeti var. beş yüz metre uçuş irtifası var. Bölgede Sakarya'da, diğer illerde bile olmayan bir drone. Sayın Başkanımıza bu vesileyle ben teşekkür ediyorum. Sağ olsun hemen alalım dedi. Aldık. Bunu da imar ailemize kattık. yedi mahallenin üç tane halihazırını bitirdik bunun sayesinde. Kendi elimizin altında hani bir hata olduğu zaman tekrar gidip tekrar ölçebiliyoruz falan. Aynı zamanda üç boyutlu haritalar çıkartabiliyoruz bundan. Şehir merkezinin de üç boyutlandırma ile alakalı kent bilgi sistemi kısmında haritalandırma işlemlerine de nasip olursa başlayacağız. Bu bizim ciddi anlamda işlerimizi hafifletti. Belki üç dört sene beş sene sürecek plan aşamalarımızı yarı yarıya azalttı. Hata payımızı düşürecek, bunu söyleyebilirim. Çünkü beş santim hassasiyet çok ciddi bir rakam. beş yüz metre irtifa ciddi bir rakam. Bunları düşündüğümüz zaman çok ciddi bir fayda sağlayacak bize. Bir yıl, bir buçuk yıl en az bunların e, halihazırları gerekiyor. Şu an biz üç ayda, üç buçuk ayda yaklaşık tamamını yedi mahalleyi bitirmeyi planlıyoruz, öyle söyleyeyim. Bizim şu anda yaptığımız üç aylık işler bu drone olmamış olsaydı bir buçuk yıl en az sürerdi. İşlerimizi hızlı yapıyoruz. Onun için ayrı bir ekip ayırdım bu yedi mahalle için. Çok da güzel çalışıyorlar. üç mahalle bitti. Şimdi geri kalan dört mahalle de bitmek üzere. Onlara da başladılar şimdi. Bu sayede işlerimiz bir buçuk yıllık işler üç aya düştü. İmar planı biliyorsunuz yaşayan bir süreç. Devam ediyor. Yeni mahalleler olacak, yeni mücavirler olacak. Planı alıp da plan yapmadığımız yerlerde uçurup tekrar onları güncelleyip yeniden plan yapacağız. Bunlar da hep lazım olacak. Şu anda biz mesela yedi mahalleyi düşünüyoruz ama yedi mahallenin haricindeki bütün alanlarda bizim ihtiyacımızı görecek. İlin aslında ihtiyacını görecek. Bu drone bölgede olmayan bir drone, onu söyleyeyim. İmar ailesine hayırlı olsun diyorum. Düzce'mize hayırlı olsun diyorum. Sayın Başkanımıza da bu vesileyle teşekkür ediyorum bunu bize kazandırdığı için.
Resmi gazetede yayımlanan Valiler Kararnamesi ile Vali Mülkiye Baş Müfettişliğinden Sakarya Valiliğine atanan Rahmi Doğan, valilik önünde gerçekleştirilen karşılama töreninin ardından görevine başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya Valiliği görevine başlamış bulunuyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı sunuyorum. Sakarya'nın potansiyelini bilen birisiyim. Gerek İstanbul bağlantısı, gerekse Ankara otobanı bağlantısı, yine kavşak olarak da Akdeniz bağlantısını da bilen birisi olarak şunu ifade etmek istiyorum ki, Sakarya'nın sanayisi, tarımı, turizmi, ticareti Türkiye için çok önemli ve kritik bir noktadadır. Biz de bu kapsamda gerekli çalışmaları yapacağız. Gayretle çalışacağız, halkın içerisinde olacağız. Bu süreç içerisinde sayın milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, belediye başkanlarımızla, siyasi parti temsilcilerimizle, S T K'larla, sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla, muhtarlarımızla ve en önemlisi de halkımızla iç içe olacağız. Ben çok makamda oturmayı seven bir yapım yok. Dışarıda genelde arazide olurum. Çıkarım, dolaşırım. Ee, O S B'leri dolaşırım, sanayi kuruluşlarını dolaşırım. Ee, elbette zaman zaman makamda da toplantılar, değerlendirmeler yapılacaktır. Ama ben alan adamıyımdır. Alanda çalışırım, koştururum. Buradan benden önceki valimiz Yaşar Karadeniz abiye şükranlarımı sunuyorum. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Değerli Sakaryalı hemşerilerime de buradan saygı, sevgi ve muhabbetlerimi e, iletiyorum. Bugün Bismillah dedik, başladık inşallah. Bundan sonra halkımızla da zaman zaman bir araya gelerek onlarla da tanışacağız. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Karasu sahili bu yılda kıyı erozyonunun tehdidi ile karşı karşıya kaldı. Doğu Karadeniz Caddesi üzerinde bulunan sahil park önünde etkili olmaya başlayan erozyon yaklaşık iki yüz metrelik alanı olumsuz etkiledi. Karadeniz'in dalgaları sahilde elli metre kadar içeriye girerek sahil parkının önünde üç metrelik falezlerin oluşmasına sebep oldu. İnsan boyunu aşan kıyı erozyonunun yaşandığı bölge havadan drone ile de görüntülendi.
Ben Son fırtınada mı oldu yoksa? Yok, ben bilmiyorum. Öyle mi? Dalga bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Ondan sonra buralar hep... Ben Son fırtınada mı oldu yoksa? Yok, ben bilmiyorum. Öyle mi? Dalga bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Ondan sonra buralar hep...
Eski zamanlarda e, çok fazla e, kumsalımız vardı, metrelerce ayaklarımız yanardı, yürüyemezdik, daha temizdi, e, daha verimliydi. Maalesef liman olduktan sonra e, çok üzücü erozyon yaşıyoruz. E, neredeyse kumsalımız kalmadı diyecek kadar az. Kumsalımız gerçekten dillere destan, kilometrelerce birçok yerde bulunmayan kuma sahibiz. Ama maalesef çok üzücü, çok üzücü son yıllarda gerçekten e, kumsal kalmadı diyecek kadar az.
Ben bunun on yedi sene önceki halini biliyorum. Özsu tesisleri vardı burada ve bu şu civarda kocaman bir denizin üstünde lokanta vardı. Bayağı büyük. Ne o kaldı, alınmadık. Ne özsu tesisleri kaldı, ne kum kaldı. Önceki halinin bir tanesi yok. Her sene burası doluyor. Her sene doluyor, her sene boşalıyor bu kum. Bak, e, kumun üstünde kaç tane ağaçlar vardı, var mı? Bak bu da gidiyor. İki tane vardı, o da gitti. Kökleri burada duruyor. Bak kalmadı yani. Hakikaten karasu kalmadı. Karasu çekmiyor. Karasu buraya, yani buraya insanlar niye gelsin ki?
Sakarya ile Kocaeli'nin içme suyu ihtiyacını karşılayan Sapanca Gölü'nde yaşanan kayıp ile iskeleler susuz kalırken göl içerisindeki kayıklar ise tamamen karaya oturdu. Gölde su miktarı ise kritik seviye sayılan otuz nokta elli yedi metre kotura gerileyerek adeta kırmızı alarm vermeye başladı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi kuraklık, artan nüfus ve bilinçsiz kullanım nedeniyle göl havzasında yaşanan su kayıplarını fotoğrafladı. Tüm uyarılara rağmen yaz mevsimi boyunca yapılan bilinçsiz sulama, kaçak kullanım ve diğer faktörlerden dolayı yaşanan su kaybı sonrasında göl havzası kıyıdan on yedi metre geri çekildi. Maksimum doluluk oranı otuz iki nokta yirmi metre olan Sapanca Gölü'nün yüksekliği son yapılan ölçümlerde ise otuz nokta elli yedi metre olarak ölçüldü. Kurum tarafından yapılan açıklamada ise geçtiğimiz günlerde yaşanan yağışlar göl üzerinde beklenen etkiyi maalesef gösteremedi. Gölün ihtiyacı olan yağışların ise ne zaman başlayacağı henüz bilinmiyor. Belirsizlikler ile birlikte su kaynağımız her geçen gün daha fazla su kaybediyor. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Fotoğraflar yaşanan sorunu gözler önüne seriyor. Su kaynaklarını su kaynakları sınırsız değil. Tasarruflu kullanalım ifadeleri kullanıldı. Kaza Bolu'nun Mengen ilçesi D yedi yüz elli karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bartın'dan Ankara'ya hasta sevk ettiği öğrenilen Halil K idaresindeki yetmiş dört A B H sıfır elli plakalı ambulans, trafik ışıklarında Ali Osman K yönetimindeki on dört K E üç yüz otuz beş plakalı hafif ticari araçla çarpıştı. Kazada hafif ticari aracın sürücüsü Ali Osman K yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar yaralı sürücünün yardımına koştu. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Ali Osman K, itfaiye ekiplerince kurtarılarak ambulansa kaldırıldı. Yaralı sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Kaza yapan ambulansın içinde bulunan hasta ise olay yerine gelen başka bir ambulans ile hastaneye gönderildi. Öte yandan kaza anı bölgede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Bolu Belediyesi son olarak otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yürürlüğe koyduğu karar doğrultusunda yere izmarit ve çöp atanlara karşı idari para cezası uygulamaya devam ediyor. Zabıta Müdürlüğü'ne gelen ihbar üzerine harekete geçen ekipler titizlikle yürüttükleri bir haftalık K G S kaydı incelemesi sonucunda merkeze bağlı Borazanlar Mahallesi'nde seyir halindeyken aracın camından dışarıya çöp attığı tespit edilen H C isimli sürücüye emir ve yasaklar yönetmeliğinin on üçüncü maddesi gereğince idari para cezası uyguladı.